Biraderzadem merhum Abdurrahman'ın vefatını mütakip yanıma gelip kuvvetli emarelerle Abdurrahman'ın yerine bana gönderildiği kalbime ihtar edilen gayet çalışkan ve halis kardeşlerimizden elmas kalemli, kule önlü, sarı bıçak Mustafa Hulusi'nin on fıkra yerine geçecek tek birinci fıkrasıdır. Bismi subhaneh ve immi şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh bi'adedi hurufil Kur'ani ve esrariha. Ey benim muhterem üstadım! Aciz talebiniz küre-i arz içerisinde ruhum bazen şarka, bazen cenuba, bazen garba, bazen şimale, bazen semaya giderdi. Acaba yardım ne taraftan erişecek diye beklerdim. Ruhum bir mürşid-i ekmel taharri ederdi. Aramak üzereyken bana ilham olundu ki, mürşidi sen uzakta arıyorsun. Pek yakınında bulunan Bediüzzaman vardır. O zatın Risale-i Nur'u müceddit hükmündedir. Hem aktaptır, hem Zülkarneyn'dir. Hem ahir zamanda gelecek İsa Aleyhisselam'ın vekilidir, yani müjdecisidir denildi. Bunun üzerine Üstad-ı Muhterem'in nezdine vardım. Risaleleri bize yazmak için emir verdi. Ben de on beş kadar sözlerden yazdım ve okuyorum. İstidadım kısa, fikrim müşevveş olduğundan risalelerden hakkıyla istifade ve istifaza edemiyordum. Bilahare yirmi ikinci mektubu verdiniz, yazdım. Bir iki defa arkadaşlarımla okudum. Aciz talebinizin maddi ve manevi on beş yaşından beri mazide birikmiş olan küflü yaralarını tedavi etti elhamdülillah. Bunun üzerine bir rüya gördüm. Rüya budur. Menamda kıbleye karşı bir vilayete gittim. O vilayette gezerken iki büyük acip fabrikaya rast geldim. Bu fabrikalar dünyadaki fabrikalara benzemiyor ve hem de bu fabrikalar insanın sağ cenahına geliyor. İkisinin de sahipleri yok. İçerisine girdim. Fabrikanın biri büyük, biri küçük. Bu küçük fabrikayı ben idare ederim diye ona sahip oldum. Bunun üzerine bir rüya daha gördüm. Kıbleye karşı uzun bir kışla ve kışlanın içinde büyük bir fırın var. Ben de o fırının dairesindeyim ve ayak üzereyim. Karşımda gençlerden ehli takva Süleyman isminde bir genç vardı ve sağ tarafımda yine gençten İsmail isminde birisi vardı. Buna binaen alet tahmin yüz kadar gençler o fırının dairesinde sağımda ve solumda ayak üzereydiler. Hayret ettim. Bunun üzerine büyük bir zat geldi, gençlerin önüne ufacık bir mendil serdi. O mendil üzerinden dört köşe haşhaşlı ekmeği gençlere birer birer dağıttı. Bilahare o mendilin içinden birer avuç da kuru üzüm dağıttı. Bakıyorum o mendilden üzüm ve ekmek tükenmedi. Hayret ettim. Bana denildi, bu mübarek zat Said Nursi'dir. Ben de anladım ki bu harika iş aktaplarda bulunur dedim, uyandım.
Bunun üzerine risaleleri devam üzere yazmaktayken Allah'ın tevfiki ve Üstad-ı Muhterem'in himmeti erişti. Çok çok istifade etmeye başladım. Bilahare bütün o rüyamda gördüğüm gençler etrafıma toplandı. Her birisi bana arkadaş ve Kur'an'a talebe oldular. Ve bir de bizim memleketin insanları bir parça ehli tarikat ve ehli takvadır. Memleketimizde zahir ve batın hocası olmadığından şeytana ve nefse çok defa hedef oluyorduk ve evham içinde boğuluyorduk. Risaleleri okudukça şeytan-ı lain ve nefsin hilelerini ve evhamlarını cehennemin dibine atıyordu. Risaleleri okurken çok arkadaşlar çok hayrette kalırlardı. Bu koca bedi, bu lü'lü misal bu sözleri, bu kelimeleri nereden buluyor diye birbirimize çok defa diyorduk. Lisanına baksan bir şey istifade edilmez gibi görünüyor. Halbuki söyledikleri hep hikmettir, nazarımıza dehşet veriyor, nur serpiyor diye tekrar tekrar iştiyakla okuyorduk. Haşiye, evet Mustafa kardeşim Said'in üç şahsiyetinden ikisini tamam fark etmiş. Said'deki üstadını ders verdiği vakit âli görüyor, biçare dostu olan Said'i hakikatte olduğu gibi adi görüyor ve gördüğü doğrudur. Said. Bunun üzerine Risaletun Nur ve Mektubatun Nur okuyanlara bir iksiri azamdır diye hükmettik. Muhterem üstadım, maddi ve manevi yaraları bulunan bu yüz arkadaşlarımın yaralarını risaleler tedavi ediyor. Hatta bazen bizden uzak olanlar evhama boğulur gelirler, aciz talebiniz bir risale okursam evhamını kaldırır giderlerdi. Cenab-ı Hak, Feyyaz-ı Mutlak ve Hallak-ı Azim, mevcudat ve camidat ve zerreler adedince sizden razı olsun. Amin. Yarın mahşerde herkesten evvel Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Efendimiz Hazretlerinin şefaatine mazhar ol inşallah. Amin. Bu gençlerin her gün her saat duasını alıyorsunuz ve her bir risaleyi okurken en aşağı sekiz on kadar arkadaş bulunuyor. Halbuki bu fitne-i ahir zamanda bu gençlerin bir araya gelip hak söz dinlemeleri pek mühimdir ve medarı şükrandır. Bu aciz talebiniz Arabi görmemiş ve medrese hiç görmemiş. Eskiden yazılmış Türkçe kitapları okurdum, maddi ve manevi yaralarımı tedavi edecek ilaç bulamazdım. Ruhum ve kalbim çok çırpınıyordu. Öyle bir dereceye gelirdim ki her saat kendimi intihar etmeye karar verirdim. Acaba halim nedir ve ne olacak? Mürşid-i kamil nerede bulabilirim diye çok merak eder ve yeis içerisinde kalırdım. Cenab-ı Hak nasıl ki cehennem gibi bir zaman içinde cennet gibi bir zamanı halk eder ve her zamana layık çareleri icat eder ve her yaraya muvafık ilacı ihsan eder, öyle de bu medresesiz zamanımızda bizim gibi yaralılara Üstad-ı Muhterem vasıtasıyla risaleleri Türkçe olarak telif ettiriyor. Buna ne kadar şükredeyim? La yuat ve la yuhsa, Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ve Üstad-ı Muhterem'i de Kur'an hizmetinde muvaffak edip iki cihanda aziz eylesin. Amin. Ben hiçbir arabiyat görmeden medresede beş on sene okumadığım halde yalnız risaleleri yazıp ciddiyetle okudum. Kendimi yirmi sene medresede okumuş gibi tahayyül ediyorum. Sebebi ise bu acizin, bu fakirin, bu miskinin nezdine çok arabiyat hocaları geliyor ve benim okuduğuma hayret ediyorlar. Evvelden mürşid-i kamil terbiyesi görmüş insanlar geliyorlar, benden işittikleri kelimelere meftun oluyorlar. Çok hocalar iki diz üzerine gelip risale okuyuver diyorlar. Eğer sesim erişseydi, olanca kuvvetimle bağırarak küreye arzdaki gençlere diyecektim. Risaleleri ciddi okumak ve yazmak, yirmi sene medresede okumaktan faiktir ve daha menfaatlidir. Medresede okumaktaki maksat, evvela kendini kurtarıp, saniyen ümmeti Muhammed'i aleyhissalatü vesselam kurtarmaya çalışmak değil mi? Risaletun Nur ve Mektubatun Nur, yirmi senelik medrese ilmini veriyor itikadındayım. Ve her bir risale tek başıyla bir mürşide ekmeldir. Kalbi bozulmamış herhangi genç bir risaleyi alıp dikkatle ve teslimiyetle okusa, daire-i inkiyada geliyor, ıslah oluyor. Herhangi bir maddiyun bir risaleyi alıp okursa, iman etmezse de hiçbir bahane bulamıyor. Herhangi bir dinsiz okusa ve tamam manasıyla anlasa imana geliyor. Herhangi bir filosof okusa bundan daha yüksek akıl olamaz ve akıllar toplansa bunun fevkine çıkamaz. Akıl buna yol bulamaz diyor. Risaleinur, lisan hal ile Avrupa meftunu bulunan tek gözlü deccale ya iman et yahut bütün dünyanın maskarası olacaksın diyor. Şimdi aziz ders kardeşlerim, bu fakir bir tane mürşidi ekmel ve kutup ararken Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla, keremiyle, lütfuyla, rahmetiyle, Üstad-ı Muhterem'in sayiyle yüz on dokuz mürşidi ekmel ve kamil buldum. Risaletun Nur ve Mektubatun Nur yüz on dokuz adediyle her birisi birer mürşidi ekmeldir ve aktaptır. Ey maddi ve manevi yaralı olan genç kardeşlerim ve ey mürşidi ekmele muhtaç olan ehli tarikat kardeşlerim, Şeyh Abdülkadir Geylani ve Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin Arabi, Mevlana Halid radıyallahu anhum kuddise sırruhu hazretlerinin derece-i kemalatları, meratibi imanları risalelerde ve mektubatta vardır. Haşiye, merhum büyük kardeşim Mustafa, Risale'nin şakirtleriyle velayetin şakirtlerini ve birbirinin arasındaki dereceyi anlatmak istiyor. Bu meseleyi Risaleinur halletmiş. Hem tevhid-i ami ile tevhid-i hakikiyi göstermiş. Hem gözü kapalı olarak gitmenin ve gözü açık olarak gitmenin farkını Risaleinur beyan etmiş. Hem alem-i yakaza ile alemi menamı Risaleinur keşfetmiş. Hem alemi misal ile alemi şehadeti birbirinden Risaleinur ayırmış. Hem velayet-i kübrayı, velayet-i vustayı, velayet-i suğrayı ve birbirinin farkını tamamıyla Risaleinur göstermiş. Bir sohbette, bir kademde sahabelerin meseli gibi zahirden hakikate geçmenin sebeplerini anlatmış, hem tarikat şeyhlerinin ve eğimme-i erbaanın caddelerini Risaleinur beyan etmiş. Hem ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin ile elde edilen imanın farklarını Risaleinur göstermiş. Hem Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an ve Hazreti Ömer radıyallahu an ve Hazreti Osman radıyallahu anh'ın meşrebini Risaleinur takip etmiş. Hem İmam Ali radıyallahu anh'ın bir veledi manevisi olduğunu Celcelutiye'yi tefsir ile Risaleinur'un kıymetini ve vazifesini Risaleinur göstermiş. Hem Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın Mehdi ve İsa aleyhisselam ve Deccal ve Yecüc Mecüc ve Sedd-i Zülkarneyn hakkındaki müteşabih hadisleri Risaleinur tevil etmiş, esas maksadı anlatmış. İmam Ali radıyallahu anh, Şah-ı Geylani radıyallahu anh, sekizinci, on sekizinci, yirmi sekizinci lemalar ile ve sekizinci şua ile keramat-ı evliya hak olduğunu ve yerde iken arş-ı azamı müşahede ettiklerini Risaleinur beyan etmiş. Hem umum müçtehitler mütekelliminden birisi gelecek, hakaik-i imaniyeyi ve bütün mesaili vazıh bir surette beyan edecek diye müjdelerini Risaleinur hadisat-ı alem ile ispat etmiş. Hem bütün her asırda gelen mebuslar, veliler, keşfiyatlarında birisi gelecek, şarktan bir nur zuhur edecek diye Risaleinur'un şahs-ı manevisini ve üstadımın şahs-ı manevisini ve talebelerin şahs-ı manevisini görüp bütün ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam Risaleinur'un faziletini, ehemmiyetini, kıymetini ve emri peygamberi ile bütün ümmet virtlerinde azab-ı kabirden ve ahir zamanda gelecek fitneden, Deccal'in şerrinden istiaze etmelerini ve yapacağı maddi ve manevi tahribatını Risaleinur tamir yaptığını görmüşler. Müjdeler, beşaretler, işaretler, remizlerle haber verdiklerini Risaleinur, Eskişehir, Denizli, Afyon, İstanbul gibi hadisat-ı alemle göstermiş. Elhasıl asırlardan beri beklenilen ve muntazır kalınan zat Risaleinur imiş. Hatta üstadın kendisi de bir zaman böyle bir zatın geleceğine muntazır imiş. Halbuki Ne ağabeyim Mustafa'nın ve ne de benim haddim değil ki Risale-i Nur'un kıymetini ve vazifesini beyan edeyim. Heyhat! Risaleinur, Kur'an'ın has tefsiri olduğundan Kur'an'a bağlıdır. Kur'an ise Arş-ı Azam'a bağlıdır. Onun için Risale-i Nur'u Kur'an methü sena edebilir. Birinci şuada otuz üç ayetiyle işaret etmiş. Bunu yazmaktan maksadım ağabeyim Mustafa'ya Risale-i Nur'dan medet ve Kur'an'dan şefaat ve üstadımdan dua istemektir. Talebeniz Küçük Ali. Ey kardeşlerim ve ey halifeler! Tarikatın ve hakikatin müntehasını anlamak isterseniz risaleleri ciddiyetle okuyun. Baladaki zatların arkasında gidersiniz ve yüksek imanlarına yaklaşırsınız. Ey ehli tarikat kardeşlerim! Bilhassa sizlere çok rica ediyorum. Risaleleri bir defa okuyunuz. Risaletun Nur ve Mektubatun Nur'un her bir satırında bir kitabın tesirini bulamazsanız bana ne derseniz deyiniz, kabul ediyorum. Tekrar çok tavsiye ediyorum. Okuyun, okuyun. Okudukça risaleler feyzaver nurları saçıyorlar. Okudukça iştiyaka getiriyorlar. Usanç vermiyorlar. Başka kitapları bir iki defa okusan insana usanç veriyor. Halbuki risaleler öyle değil. Okudukça başka başka iman halleri telkin ediyorlar. Döneceğim baladaki rüyanın tabirine. Aklım yetiştiği kadar tabir edeceğim. Allah hayretsin. Biri büyük, biri küçük fabrikadan, büyük fabrika ise üstad-ı muhteremdir. Fabrikanın içerisinde bulunan acip ve garip, bedi aletler ise bu zamana kadar hiçbir imamın söylemediği kelimeleri ve iman telkinatlarını yapan Risaletun Nur eczalarıdır. O küçük fabrika ise Risale-i Nur'ları kim okuyup yazarsa o dahi küçük fabrikaya benzeyecek. İçerisindeki bedi aletler ise Risale-i Nur'un düsturları, hakikatleri ve mesail-i imaniyedir. Okuyan ve yazan insanlar öyle kuvvetli, sarsılmaz imanları bulacaklardır. Fabrika hareketi ise risaleleri okuyup yazan adamların kemali şevk ve heyecanla çalışmalarıdır. Görmüş olduğum vilayet ise velayet-i kübra yollarını gösteren Risale-i Nur'dur. Bu rüyayı takviye için bir rüya daha söyleyeceğim. Menamda İstanbul'a yaya olarak iki defa gittim. İstanbul'a vardığımda dükkanları hep açıktır, içinde sahipleri yoktur. Dükkanların içinde sandıklarda büyük büyük mıhlar gördüm ve başka demir parçaları da vardı. Bunun üzerine manevi rahmet yağarken İstanbul'dan yaya olarak avdet ettim. Allahu alem bunun tabiri de dünyada İstanbul büyük ve güzel memleket olduğu gibi öyle de risaleler ve mektubat-ı nur velayet-i kübra yollarını gösterir. Demir gibi kuvvetli, elmas mıhlar gibi hakikatin bürhanlarını satışa çıkaran ve her risale bir kutsi dükkan hükmüne gelen bir meşher-i nuranidir. O sergide imani nurlar teşhir ediliyor ve velayet-i kübra yollarını gösterdiğini iki kere iki dört eder derecesinde kanaatim gelmiştir. İkinci gördüğüm rüyanın tabiri Allahu alem böyle olsa gerektir. Kıbleye karşı kışla ise manevi Allah'a asker olan gençlerin Isparta vilayetindeki geniş dershanelerine işarettir. Ekmeği dağıtan zat ise Üstad-ı Muhterem SaidNursi'dir ve ekmek pişiren fırın ise üstadımın hususi medresesidir. Fırının ekmeğinin müşterileri ise risaleleri okuyup lezzetini anlayan benim gibi ve arkadaşlarım gibi helmin mezid diyenlerdir. Evet, Üstad-ı Muhterem insanlara manevi ekmek dağıtıcıdır. Bu fırında çok işaretler vardır. Aklım bu kadar yetişiyor. Gençlerin ayakta olması ise gençlerin imani risaleleri okuyup imanları kuvvetleneceğine işarettir. O tatlı ve yedikçe noksan olmayan üzüm ve ekmek ise her şeyden daha tatlı i'caz-ı Kur'an esrarına ve imanın envarına işarettir ki onları Risaleinur dağıtıyor. Aciz talebeniz ise gençlerin başında ve sağ tarafta bulunduğum ise gençlere ihsan-ı ilahi, ikram-ı ilahi ve Üstad-ı Muhterem'in himmetiyle o gençlere vesile olacağıma işarettir inşallah. Benim aklım bu kadar eriyor, bu kadar tabir edebildim. Rüyalarımın ıslah ve tabirini rica ederim. yirmi gün zarfında bir rüya daha gördüm. Eğirdir Gölü'nün kenarında, yani çakıllığında bulunuyormuşum. Bu denizin kenarında büyük bir beyaz çadır kurulmuş. Çadırın içinde büyük bir direğin dibinde Üstadım Said bulunuyor. Bu esnada eline büyük bir kırmızı kaplı kitap alıp çadırın direğine dayanarak o kitabı okudu. Bilahare hariçten, kıble tarafından Mahmud isminde gençten yeşil elbiseli birisi gelip üstadımın elinden o kitabı, yani okuduğu hutbeyi istedi ve aldı. Çadırdan Mahmud ismindeki genç dışarıya çıktı, kıbleye karşı ayak üzere halklara dedi ki, bu ana gelinceye kadar böyle bir hutbeyi hiçbir imam okumamıştır diyerek o hitabeyi alıp kıbleye karşı götürdü. O anda uyandım, Allah hayretsin. Bu rüyayı da bildiğim kadar tabir edeceğim. O deniz ise Şeriat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. O çadır ise Isparta vilayetidir. O hutbe ise Risaletün Nur ve Mektubatun Nur'dur. Hutbeyi götüren yeşil elbiseli genç Mahmud ise ya Şeyh-i Geylani ya İmam-ı Rabbani'dir. Risaleler makam-ı Mahmud yolunu tarif ediyorlar. Üstadımın hutbesi olan Risaleinur bu zamanın bir mehdisi ve müceddididir. Ey küre-i arzda bulunan gençler, hocalar ve halifeler! Bin senedir insanların aradığı Mehdi Hazretlerinin piştarı ve müjdecisi, üstadımın neşrettiği Risaleinur'dur. Ey benim kardeşlerim! Benim gibi aciz bir talebenin okumasından, anlamasından ne çıkar? Üstadıma ne sual açabilirim? Kaç kitap okudum da sual açayım ve mesele halledeyim? Ne gibi sual sorayım?
Dünyada çok kitaplar vardır ve o kitapları okumuşsunuzdur. Okuduğunuz kitapların hepsini de anladınız mı? Alâ külli hal anlayamadığınız meseleler çoktur. Üstadıma sual açınız, meydana ilim çıksın ve iman hakikate çıksın da dünyada bulunan üç yüz elli milyon Müslümanlar da istifade etsinler. Ne kadar müşkülatınız varsa halledilsin, bizim gibi acizler de istifade etsin. Ey hocalar ve ehli kalp! Soracağınız suallerin cevaplarını Risaleinur'da bulabilirsiniz. Ehli keşif ve kalpten birisi benim gibi aciz bir insandan Mehdi'yi soruyor. Ne vakit gelecek? Daha Mehdi'yi anlayamamış. Dabbetül Arz kimler olduğunu bilmiyor. Bunlara dair risalelerde birer bahis vardır. Her müşkül sualin cevabını o risalelerden arayınız, bulursunuz. Ey hocalar ve halifeler! Bizim ilmimiz bize yeter deyip yıldız böceği gibi şavkınıza, ilminize aldanmayın. İnsanın kendi bildiği kendine kafi gelmez. Her insan her meseleyi yalnız anlayamaz. Uyuyorsunuz. Uyuduğunuz miktar artık yeter, uyanmalı. Peder ve validem ve cümle arkadaşlarım ve biraderim Ali çok selam edip iki ellerinden öper ve dua etmektedirler. Kule önünde Sofuoğlu, talebeniz Mustafa Hulusi rahmetullahi aleyh.